Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Abiler şu an Düzalt'ta kızak kaymaya geldik buraya. Ee, gördüğünüz gibi yokuş aşağı iniyor yavaş yavaş. Evet, e, şimdi yavaş yavaş inelim çünkü çok tehlikeli. Böyle. Hala. Öbür tarafa. Öbür tarafa. Bir de kendimi çekeyim. Hala. Evet. Şimdi sola. Düz geliyorum. Şu an benim arkadaşın yanına gelmiş bulunuyorum arkadaşlar. Benim arkadaş e, pek kızak kaymasından anlamıyor. Bir boktan anlamıyor. Aha onu çekiyorum. Biraz da kendimi çekeyim. Vay koçum vay. Çamurdan olsun ama Yozgatlı olsun ha.